Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Ben Salih.
Ee, ben Hasan Mert, bugün sizlerle beraber.
Ben Emin.
İki kişi video çekiyor.
Evet.
İki kişi video.
Merhaba arkadaşlar.
Yok, videoda değil seninkisi.
Farkında mısın? Aa, bas. Kırmızı düğme.
Evet arkadaşlar, Salih burada video çekmeye çalışıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Salih.
Video çekmişiz. Ben de çekiyorum.
Kanalımı yeni kurdum.
Mehmet Emin abone olmayı unutmayın.
Evet.
Burada Emin var.
Abone olun Mehmet Emin.
Mehmet Mehmet Emin Birleşik Boşluk Birleşik.
Özbey.
Burada.
Arkadaşlar bugün benim tabletimden çekiyoruz.
Burada Hilal.
Burada da çok güzel bir yeme var.
Semanur. Semanur var burada. Sema. Merhaba de.
Çek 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 abi.
Ben bugün
Bugün
Çek abi, çek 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 abi, çek, tipe bak.
o oyunlar falan oynayacağım.
tipe var.
Oyunlar falan oynayacağız. Emin'le falan oyunlar oynayacağız. Ne oynayacak Emin?
Öyle bilmiyorum. Ne? Bugün oynayamıyoruz. Biraz
Sema.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi Hilal'i gösteriyorum.
Burada da bir dayım var. Evet. Ne yapıyorsun? Valla burada da bir kemer var.
Sema Nur da babasından alıyor. Sema.
Evet, Mehmet Emin Özbey. Ki Mehmet Emin Özbey diyor.
Sema.
Semanur. Seninkisi çok hızlı, çok net ve çok güzel çekiyor.
Salih ve kardeşi yeni doğan bebeğin ayakkabısı.
Görüyorsunuz arkadaşlar, seninkisi çok net. Evet, yeni doğan bebeğin ayakkabısı.
Ve öbür ve öbür ayakkabısı Salih.
Yeni doğan bebeği göstereceğiz. Evet, uyuyor. Ama susmak. Evet arkadaşlar, susmak lazım şu an.
Salih bebeğin iki ayakkabısı. Diğer ayakkabısı. İki ayakkabısı.
Hani o tarafı tarafı nerede?
Sandalye birisi Fenerbahçeli.
Evet galiba.
Evet, Fenerbahçeli.
Hayır.
Woo!
Ya
Hadi beyler, sen çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Ne merhabası oğlum az önce.
Hey.
Evet, burada da Emin var. Vallahi Seninkisi çok net çekiyor arkadaşlar.
Ama daha iyi oldu. Hey. Boş gibi bir oyun var. Boş.
Şey.
Ç. Bısık.
Dur dur.
Bu benim tabletim yani, daha da şanslıyım, hiç kimse benden istemiyor demiyor benim telefonum.
Annem burada.
Bu benim tabletim, bu benim
Hani tarafı nerede?
Ha?
tabletim.
Tarafı nerede oğlum?
Arkadaşlar senin de tableti var.
Bilmiyorum.
Ee, evde videolar çekeceğiz.
Ben getirmedim.
Evde videolar çekeceğiz tabii Emin olmadan da.
G T A beş Zentorno. Din din din.
Durdurayım.
Arkadaşlar canım sıkılıyor. Ben şimdi durdurayım. Sonra görüşürüz.
Zeytinli arkadaşlar, görüyorsunuz.
Zentorno. Bulduk.
Dur bir saniye, bir saniye.
G T A beşten çaldım.
G T A beşten çaldık yani.
Evet.
Oh.
Trevor'dan çaldık. Trevor iki milyar verdi, bize çaldık.
Aynen.
Değil mi kardeş?
Burada bir çok maldan bir hilal var burada. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ben mal değilim ve sen malsın ve Hasan mal bir şey.
Transformers'tan Bumblebee'nin eski hali. Ne?
Bumblebee'nin eski hali kardeş.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Arkadaşlar Bumblebee'nin eski hali X-Ray. Flipper. Az önce bunu gördüm.
Hemen bir içeriye göz atalım. Oha, nasılsınız? Selam.
Neyse. Klima hava mı veriyorsun? Sen hava veriyorsun. Neyse. Tipe bak şu tipe bak ya. Neyse arkadaşlar. Buradaki şu mallıklara bakın. Aa, da, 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 da.
Elimi görmediniz değil mi?
Evet arkadaşlar. Şu aynadan bir bakalım.
Böyle daha güzel. Ha bu oha.
Aynen öyle.
Te. Şş, düz tut. Şunu görüyor musunuz arkadaşlara göster. Bak tablet içinde, tablet içinde, tablet içinde, tablet.
<laughs>
Görmedim.
What the fuck? What the fuck? Elimi koysam acaba kaç tane olur ya? Oo. Abi kaç tane elim var?
Bir şaka.
Aa, çivi zengin oldum.
Bizim yeni kanal kurduk.
Bakın.
Hmm, çivi.
Den den. Zengin oldum çivi.
Evet. Senin bir kamerasına bir göz atalım.
Ding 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 ding. Hasan.
Evet, burada yakışıklı biri var.
Dayım. İşte babam.
Saçını yapıyor dayım işte.
Dayım diyorum.
Benim dayım ya.
Bana getirmişti iki dakika kamerayı.
Terliklerim çok güzel yani.
Emin babana dayı demek güzel mi?
Terliklerim çok güzel. Ben de kendi babama enişte diyorum.
Öyle değil.
Öyle öyle yapma sen.
Uuu, ver bir ver bir. Şunlara bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ben böyle bir muciz görmedim.
merhaba arkadaşlar. Çok güzel.
Çok güzel bir muciz ya.
Çivi zengin oldu.
Emin çeker misin?
Hey çivi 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 çivi
Evet arkadaşlar gördünüz şu zeytinliği artık görmüşsünüzdür. Çok güzel.
çivi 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 zengin oldum.
Ya Emin ne yapıyorsun ya?
E zengin oldum, çivi mi oldu yani dünyada bir
Evet arkadaşlar zeytinli.
Ben size bir şey yapamıyorum.
Arkadaşlar videoyu şimdi durduracağım.
Zeytin yani zeytinli. Ben bir videoyu durdurup devam edeceğim arkadaşlar. Ee, videoyu durdurup Emin'e vereceğim. O.
Ha?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
E, merhaba arkadaşlar. Ee, benim kanalımla ilgili bir şey yap diyecektim ya. Ha, Mehmet Emin kanalına abone olabilirsiniz. Ee, bu tarafındaki şey isim neydi?
İsim Salih Maktay.
Salim Aktay'a da abone olabilirsiniz.
Bir tane verebilir misin bana?
Video gelecek.
Bir tableti ben alacağım.
Tamam, sana veriyorum. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Bedri dayı kaç. Tamam.
Ya sen neden alıyorsun ya? Yani. Tamam. Evet arkadaşlar.
Açtır sana.
Aa! Ay. Şu nedir Sema?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bak size saçım şekil önümden çekil yapıyoruz.
Önümden çekil.
İki telefon.
Evet. Karar verebilir misin?
Arkadaşlar bugünkü bölümümüz çok kötü geçti.
Ya benim videolarım ses gelmiyor olabilir ama hoparlör taktım.
Dergi, dergi,
Siktir et ya. Ben böyle daha güzel. Neyse arkadaşlar. Evet. Tipime bakın bir. Ya neyse.
Tipsiz.
Niye?
Işığı ben açarım. Ben ben rap yaparım. Ben ışığı açarım. Işığı yine ben kapatırım.
Semanı
Evet.
Dan dan dan.
Yeme meyve yemek isteyenler var mı?
Oo, bana verir misin kanka?
Kanka.
Bana bu. Oo, dolapta çeşitli çeşitli şeyler var.
Valla ilaç da var. İlaç yemek ister misiniz?
Den den.
Den den.
Bunu yiyecek misin?
Bunun burada ne işi var? Boş bir içinde bir şey var bunun.
Evet. Bana su verir misin Emin? Soğuk su.
Arkadaşlar bir sessiz olabilir misiniz?
Bana susun bir. Neyse.
Creeper. Creeper.
Selamünaleyküm anne ya. Evet annem.
Ulan ne?
Ya ne ne ne? Bravo. Bravo. Kamerayı gelen beni dövdü. Dan dan dan. Arabayı yiyor arkadaşlar yani. Emin, Emin. Emin bak bir Emin. Zenginlikten arabayı yiyor yani. Oha yani. Yani ne demez. Bana da söyle uç.
Zenginlikte parayı yiyen çocuk.
Çok çok.
Harbi. Abi.
Lan abi bomba patlıyor. Ding ding. Hamle.
Çık Hasan. Çık beklesene. Amına kodum şuna koyayım orospu çocuğu. Arkadaşlar siz bunu duymayın. Video durmuş.
Ee, ben bir videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Yine ben elimde bu sefer ejder
Bunu verseniz para verir ha, yedi yüz ellilik bir şey alacaksın.
Ha hayır, zamanı geçti, biz denedik.
bok çıktı.
Den den den.
Den den. Ee, Hasan'a söyleyin kanalımın yeni açıldı.
Evet arkadaşlar, trailer.
Aç aç aç. Benim videomda kanalını aç diye çok bok gibi videolar.
Hasan kanalını aç.
Bok gibi. Bu ne Allah?
Abone ol, günlük vlog videosunu arkadaşlar özür dileriz.
Çorabı bak.
Günlük vlog değil. Vlog dışarı çıkıyoruz.
Tabii biz vlog çekmedik, böyle eğlenceli bir video olsun dedik.
Aynen.
Biz böyle hep görüntü vlog daha çekeceğiz. Oyunlar bazen çekebiliriz.
Sen ne yapıyorsun?
Videolar da çekebileceğiz.
Görmüyor ki.
Sadece şu an mal mal bir hareket yapıyor ama <laughs> bilmiyorum artık.
Artık yani çocuk kendini yeşil gözlü yapmak istiyor.
Ee, he ya benim gözüm.
Bana ver, bana verir misin kamerayı?
Tamam bekleyin.
Evet arkadaşlar.
Oraya gitme. Oraya gitmesin.
Hadi diyecek.
Den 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 den.
Ya sen hava mı veriyorsun ya? Bu hava veriyor ya.
Boş.
Olmuyor.
Alabilir miyim iki dakika tableti?
Ee, hayır hayır hayır.
Ya böyle çok komik değil.
Hayır hayır hayır.
Halay.
Hayır hayır hayır.
Halay. Halay çekiliyor şu anda.
Abi neden yapılmıyor?
Pazar günü Ermeni'ye gidiyoruz.
He. Oğlum ya nasıl acıtıyorsun ya?
İnşallah.
Bok çıktı yine. Öyle değil bak böyle.
Bir saniye ver.
Ah.
Kadada.